Alevlere, evet, alevlerin içerisinde şu anda bir vatandaşı görüyoruz. Evet, can, can havliyle şu anda bir koşuyor. Alevlerin içerisinden şu anda bir kişi koşuyor. Vatandaş da ona, ona doğru da alevlerin ortasından koşuyor. Şu anda aramızda bir elli, elli metre var ya da yok alevlerle. Sıcaklığını çok rahat hissedebiliyoruz alevlerin ve bakın sesi de geldiğini varsayıyorum. Bakın evet, o, o vatandaşa, işte alevlerin içinden gelen o vatandaşı suyla serinletmeye çalışıyorlar ve iki kişi iki kişi o vatandaşı alevlerin içinden çıkarttı. Dumandan etkilenmişe benziyor ve işte mikserin içindeki son son suyu.